Sahabe-i kiram aleyhimür rıdvan hazeratından misal vermeden geçmeyelim. Bütün örneklerimiz ashab-ı kiram olacak. Bütün numunelerimiz, numune-i imtisallerimiz, bütün modellerimiz tamamen ashab-ı kiram olacak. Başkasına hiçbir şekilde iltifat etmeyeceğiz. Ashab-ı kiram, evliya-i izam, elbette hepsinin başı enbiya-i fihama mutlak imtisal ve intisap edeceğiz. Efendiler, yine kıyamete kadar insanları tesirinde bırakacak ibretlerle ve kahramanlıklarla dolu olan Uhud Harbi'ne nazar ediyoruz. Uhud Harbi, Uhud Cengi. Aman ya Rabbi, ne müthiş meseleler, ne muazzam hakikatlerle dolu olan bir Allah savaşıdır. Allah yolunda yapılmış bir muharebedir Uhud. Evet, Uhud Harbi'nde bakınız şimdi, sahabe ordusu, düşününüz ki ashab-ı kiramdan bir ordu tanzim edilmiştir. Şu sahabe-i kiramın yetişme tarzına bakınız. Aşılanan imana ve ideale bakınız. Oradan kendimize intikal etmek zorundayız. Sahabe ordusu demek, hepsi tereddütsüz ve pazarlıksız bir imanla, şu dünya gözüyle Cenab-ı Muhammed'i aynen gören insanların ordusu. Başlarında Habibullah'ın ordu kumandanı olduğu mukaddes Uhud ordusu, İslam ordusu. Ne muazzam, ne mücehhez bir ordu. Resul-i Zişan başlarında ordu komutanı olarak bulunuyor ve böyle bir Uhud ordusu Medine-i Münevvere'den çıkıyor. Medine'nin dışına çıkıyorlar. Mekke'den gelen müşrik orduyu putperest orduyla muharebe edeceklerdir. Mekke'den gelen küfür ordusu, müşrik ordu, putperest ordu üç bin kişiliktir. üç bin kişilik bir ordu. Medine-i Münevvere'yi savunmak üzere Allah Resulü'nün tanzim ve tertip ettiği İslam ordusu, sahabe ordusu da yedi yüz kişiden ibarettir. yedi yüz kişiden ibarettir. Medine'nin açıklarına çıktılar. Ordu bütün hazırla, hazırlığını tamamlamıştı. Bir de baktılar ki Resul-i Zişan aleyhissalatü vesselam orduyu teftiş etti. Baktı ki ordunun içinde yaşları on bir yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında bir sürü sahabe çocukları da geliyorlar. Çocuklar kelebekler gibi uçuşuyor. Harbe gitmek için, Allah yolunda can vermek için ashabın çocukları hepsi birden uçuşuyorlar. Müslüman böyle olacak. Bizim neslimiz böyle mi kardeşlerim? Bizim çocuklarımız böyle mi? Biz gaflet içerisinde meydana geliyoruz. Biz gaflet içinde devam ediyoruz. Yeri gelmişken gözlerimle şahit olduğum bir evdeki bir hadiseyi, bir ibreti anlatmadan geçmeyeceğim. Hiç unutmuyorum, gafletimizi ifade eden bir netice var da onun için anlatmak istiyorum. Bir hacı efendi, üstelik de gayretli, kabiliyetli, karakterli, Bir Müslüman Hacı Efendi'nin evine ziyarete, sohbet etmeye gitmiştik de bir hayli kalabalık Müslüman arkadaşlar, İslam etrafında güzel bir sohbet yapıyorduk. Nihayet çay faslı başladı. Çay içmek için Hacı Efendi tepsiyle ortaya çay getirdi. Biraz sohbete ara verdik. Sonra dikkatimi çekti. Dedim ki Hacı Efendi, sizin ortaokula giden, liseye giden çocuklarınız vardı. Neden sohbet halkasının içinde görünmüyorlar? Ne oldu çocuklarınız? Nereye gittiler dedim. Ha hocam dedi, onlar öbür odada kitap okuyorlar dedi. Ders çalışıyorlar dedi. Ya öyle mi? Keşke sohbete katılsalar da işitseler, dinleseler dedim. Vallahi bilmiyorum, kitap okuyorlar hocam dedi. Ben fazla karışamıyorum, görüşemiyorum dedi. O esnada fırsat buldum. Yanıma hacıyı da aldım. Hangi odada kitap okuyorlar gösterir misin dedim. Şu odada dedi. Beraberce gidip baktığımız zaman kapıyı açtık. İçeride öyle bir kitabı okumaya dalmışlar ki içeriye girdiğimizden haberleri olmadı katiyen. Yaklaşıp masa başında okuduğu kitaba doğru uzandığım ve baktığım zaman emin olunuz okuduğu kitabın doğrudan doğruya Amerikan haydutlarının, o Teksaslı kovboyların, o imansız kafir gangsterlerin hayat hikayesini resimli roman haline getirmiş oldukları Pekos Bill kitaplarını okumaya öyle dalmışlar ki gözleri hiçbir şey görmüyor. Hacı Efendi de hiç alakadar olmuyor. Mektebi millet yapıyor. Öğretmenin maaşını millet veriyor. Mektebe öğrenciyi millet veriyor. Milletin dinine, milletin imanına, milletin ecdadına, milletin tarihine, Sultan Fatih'e, şehitlere tepeden tırnağa zıt ve karşı bir nesil meydana geliyor. Bu ne biçim perişanlıktır? Okuduğu kitaptan farkı yok. Sadece okuma yazma öğretmişler. Vah zavallı nesil! Sadece okuma yazma öğretmişler ama neyi okuyacaklarını öğretememişler, neyi yazacaklarını öğretememişler. Üniversiteyi bitiriyor bir öğrenci, daha kelime-i şehadeti vallahi öğrenemeden mezun oluyor. Bu nesilden ne bekliyorsunuz? Bu nesilden ne bekliyorlar? Hangi inkılabı, hangi devrimi bekliyorlar? Evet. İçeride kitap okuyorlar hocam diyor Hacı Efendi. Ya hangi kitap okuyorlar? Niçin kontrol etmiyorsun? Niçin onları murakabe etmiyorsun? Niçin onların peşine takılmıyorsun? Niçin onlara sahip olmuyorsun? Niçin eğitim sistemi çok mu Müslüman, çok mu muvaffak? Nasıl güveniyorsun? Nasıl inanıyorsun? Evet. Ondan sonra çocukları tabii yanımıza aldık. Masum çocuklar. E, o fotoromanlar, o melun kitaplar, Yahudilerin basıp yaydığı o resimli romanlar, Pecos Bill, Bob Zagor, Red Kit gibi kafir kitaplarla nesillerimiz gangaster oluyor, vahşi oluyor, canavar oluyor, mütesallıt oluyor, mütecaviz oluyor. Bunların ortadan kalkması lazım. Yoksa neslimizi çocuk şenlikleriyle, efendim çocuk bayramlarıyla, çocuk haftasıyla kimse ıslah edemez. Oyalanmaktan başka bir manası yoktur.
Evet, Resul-i Zişanımız Uhud Harbi'ne çıkan sahabe ordusunun içindeki çocukları ayırdı. Siz Medine'ye dönün bakalım yavrularım. Sizin yaşınız çok küçük buyurdular. Üsame bin Zeyd ayrıldı. Çocuk bunlar. Sahabe-i kiramın çocukları cenge, Uhud Harbi'ne çıkmak istiyorlar. Ama Resul-i Zişanımız ayırdı. Üsame bin Zeyd'i ayırdı. Abdullah İbni Amr'ı ayırdı. Zeyd İbni Sabit'i ayırdı. Ve çocuk daha bir hayli kalabalık çocuk ismi var. Hepsini sıralamıyorum. Ayırdılar. Ondan sonra yola devam ettiler. İkinci bir teftiş için toplandıklarında bu arada ordunun içinde Rafi bin Hadic isminde bir çocuk daha vardı. Saklanmıştı, gizlenmişti. Ortaya çıkıverdi. Resul-i Zişanımız onu görünce Hazreti Rafi, Rafi bin Hadic ne mukaddes bir sahabi. Resul-i Zişanımız beni görecek, beni de öbür çocuklar gibi ordunun içinden çıkaracak diye bir bir titriyordu ve teftiş veren ordunun bir noktasında ayak parmaklarının üzerine dikilmiş, boyunu yüksek etmişti. Boyunu yüksek bir hale getirmiş, ayak uçlarına, parmak uçlarına basarak dimdik duruyordu. Resulullah beni görsün de büyük bir delikanlıdır desin, beni ordunun dışına bırakmasın diye titriyordu adeta. Hazreti Rafi. Evet, kendisini delikanlı göstermeye çalışıyordu. Cihat ruhu, İslam şuuru öyle verilmişti ki ölüm kalım savaşına giden bir ordunun içinde kalabilmek için parmak uçlarına basıyor, boyunun uzun olmasını göstermeye çalışıyordu. Ashab-ı kiram bu çocuğun, Hazreti Rafi'nin davranışına baktılar da hepsi birden hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Bu ne mukaddes bir şuur, bu ne muazzam bir cihat aşkı, cihat şuuru gelmiştir dediler. Resul-i Zişan'a müracaat ettiler. Dediler ki ya Resulallah, bu Rafi bin Hadic'i geri çevirmeseniz nasıl olur? Bu çocuğu Allah için geri çevirmeyin buyurdular. Bakın dediler ne büyük heyecan taşıyor, ne büyük bir azmi irade taşıyor. Bunu geri çevirmeyin, o çok iyi bir ok atıcısıdır. Attığı her ok hedefini mutlaka buluyor ya Resulallah dediler. Bunu geri çevirmeyin. Resul-i Zişanımızın gözleri yaşardı ve bu Hazreti Rafi'yi, bu, bu çocuğu, bu sabiyi ordudan ayırmadı. Haydi bakalım devam edelim buyurdular. Devam ettiler. Nihayet ileride yaşı küçük ama imanı büyük olan bu Hazreti Rafi sevincinden uçacak bir hale geldi. Gözleri pırıl pırıl pırlıyordu. Allah yoluna koşmanın lezzeti her kelimesinden seziliyordu. Bir müddet gittikten sonra Hazreti Resul-i Zişanımızın izni çıkmış olmasıyla beraber ordu biraz daha ilerledi. Nihayet bir duraklama esnasında yeni bir mesele daha çıktı.
Üç bin kişilik putperest orduya karşı yedi yüz Müslümanın arasında bir çocuk daha vardı, o da saklanmıştı. Bir çocuk daha vardı, o da Semüre bin Cündüp Hazretleri. Hazreti Semüre İbni Cündüp, Cündüp'ün oğlu Semüre. Küçücük on dört yaşında bir çocuk, bir sabi, o da ordunun içinde birdenbire çıkıverdi. O da orduya katılmıştı, o da saklanmıştı. Resulullah beni de geri çevirmesin diye kelebekler gibi kaçışıyor ve gözden kaybolmaya çalışıyordu. Geri kalmak istemiyordu. Hiç mi bir işe yarayamazdı? Küçücük avuçlarımla düşmanın üzerine ok atamaz mıyım diyordu. Allah diye bağıramaz mıyım diyordu. Orduya kuvvet veremez miyim diye söyleniyordu. Ve bunun için hazırlanmıştı. Ok atmayı öğrenmişti Semüre. Arkadaşlarıyla güreş tutmuştu. Kuvvetlenmeye çalışmıştı. Fakat ne çare, Resul-i Zişanımız ona da ihtarda bulunmuş. Semüre sen de Medine'ye geri dön bakayım demişti. Eğer Resulullah olmasaydı kimseyi dinlemeyecekti, mutlaka gidecekti. Fakat Resulullah geri dön deyince boynunu büktü, gözleri yaşardı, titreye titreye Allah Resulü'nün huzuruna geldi. Ya Resulallah, siz Rafi'yi geri çevirmediniz. Ne olur beni de geri çevirmeyin. Ben de orduya katılmak istiyorum, ben de şehit olmak istiyorum. Beni niçin geri çeviriyorsunuz deyince Resul-i Zişanımız melul melul baktı ona ve onun konuşmasını tamamlamasını bekledi. Semüre dedi ki ya Resulallah, halbuki ben Hazreti Rafi'den daha kuvvetliyim. İsterseniz şu sıcak kumların üzerinde Rafi ile güreşelim. Güreşte onu yenemezsem beni o zaman geri çevir ya Resulallah diyordu. Güreşelim, kim kimi yenerse o gitsin yenilen geri dönsün diyordu. Resulullah bu çocuktaki azmi, cihat aşkını, şuurunu görünce pekala buyurdular ve şimdi, şimdi ordu yarım bir ay şeklinde tertiplendi. Bir hilal gibi, yarım bir ay gibi tertiplendi, sımsıcak kumların üzerinde güreşen iki çocuğu seyre dalmışlardı. Resul-i Zişanımız da başlarında olmakla beraber bütün ashab-ı kiram, sahabe ordusu güreş yapacak olan iki çocuğu seyretmeye koyulmuşlardı. Hakikaten, hakikaten kumların üzerinde öyle bir kapışma, öyle bir güreş başladı ki Hazreti Semüre bir tutuşta Hazreti Rafi'yi sırt üstü yere yatırdı ve derhal onu mağlup etti. Kıvırcık saçlarından yüzlerine doğru dökülen terleri, ter damlalarını silmeden Resul-i Zişan'ın karşısına gelmiş, edeple işte yendim ya Resulallah, bana müsaade edecek misin diyordu. Orduya katılmışım, beni artık geri çevirmeyeceksin değil mi ya Resulallah diyordu. Resul-i Zişan'ımız ona da müsaade ettiler. Gözleri yaşardı bütün ashab-ı kiramın. Hepsi birden tekbir getirerek Uhud Harbi'ne doğru yollanmaya devam ettiler.
Evet, Semüre hemen Resul-i Zişanımızdan izin çıkar çıkmaz sevincinden, memnuniyetinden koştu. Hazreti Rafi'yi bağrına bastı, öpüştüler, el ele tutuşup şevk ile haydi şimdi Allah yoluna şehit olmaya gidebiliriz ey Rafi dediler. El ele tutuşarak yürümeye başladılar. Sahabe-i kiramın vecdini tasavvur ediniz. Onların aşkını tasavvur ediniz. Çocuklardaki şu iradeye, onların çocuklarındaki şu aşka, şu cihada dikkat ediniz. Bizim neslimiz, bizim çocuklarımız, bizim yavrularımız ne hale gelmiştir ya Rabbi? Biz nasıl Allah'ın huzuruna çıkacağız? Biz nasıl sahabe ordusunun, Uhud şehitlerinin, Hazreti Hamza'nın karşısına nasıl çıkacağız Müslümanlar? Ne yüzle gideceğiz mahşere? Hani neslimiz bizim, hani cihat aşkımız, hani İslam davasında gayretimiz ve kabiliyetimiz? Onun için mümin kardeşlerim, bu hususa son derece dikkat etmek zorundayız. Ordu devam etti. Bu teftişlerden sonra ordu devam etti. Biraz ileride bir mesele daha çıktı. Bir mesele daha çıktı. Resul-i Zişanımız yeni bir meseleyle karşı karşıya geldiler. Mesele şuydu. Bir baba, bir de çocuk yaşındaki oğlu, ikisi birden askerlerin arasına katılmışlardı. Biz de geleceğiz ya Resulallah diyordu. Birisi doksan yaşında Hazreti Abdullah, yaşlı, cihat farizası sakıt olmuş, her türlü gayretleri göstermiş yaşlı bir sahabe Hazreti Abdullah. Onun yanında on üç yaşındaki oğlu Cabir Hazretleri. O da katılmış. Birisi yaşlı, birisi çocuk. Birisine cihat farz olmamış, öbürüsünden cihat farizası sakıt olmuş. Resul-i Zişanımız bu mesele karşısında kaldı ve buyurdular ki, ikisinden birisi Medine'ye geri dönecek bunların. Zira Hazreti Cabir, Cabir İbni Abdullah radıyallahu teala anhuma, bu Cabir'in beş tane kız kardeşi vardı. Bir rivayette yedi tane kız kardeşi Medine-i Münevvere'de kimsesiz kalmışlardı. Hem babaları cihada çıkıyordu, hem kardeşleri çıkıyordu. Yedi tane kız kardeşin başında kimse kalmamıştı. Resulullah buyurdu ki hayır, içinizden biriniz döneceksiniz. O kızların başında bulunacaksınız. Onları yalnız bırakmayınız buyurdu. Babayla oğul göz göze geldiler. İkisi de geri dönmek istemiyorlardı. İkisi de ağlıyorlardı. İkisi de figan ediyorlardı. Cabir ile Abdullah ikisi de melul melul bakıyorlardı. Cabir istiyordu ki orduda kalsın. Hazreti Abdullah da istiyordu ki o da kalsın. Nihayet Hazreti Abdullah dedi ki ya Resulallah, ben son yaşlarımda ömrümün sonlarına doğru şehit olmak için bütün namazlarımda Allah'a dua etmiştim. Beni geri bırakmayınız, geleyim de şu halimle şehit olayım ya Resulallah buyurdu. Bunun üzerine Resulullah, Hazreti Abdullah kalsın, Hazreti Cabir geri dönsün deyince Cabir öyle ağladı, öyle figan etti ki adeta o meydanın çığlık çığlık sallandığını hisseder olduk sahabe-i kiram. Geriye döndü gitti. Ve neticede hakikaten Uhud'da savaş neticelendi. Savaş meydanını dolaşırken Resul-i Zişanımız Hazreti Abdullah'ın, o yaşlı Müslümanın, sahabenin göğüslerinden delik deşik olduğunu gördü ve kumlara yığılıp şehit olduğuna şahit oldu. Ve ellerini kaldırıp dua etti. Ey Abdullah, Allah senin duanı kabul etmiştir. Sen, senin cenazen, senin cesedin kalkıncaya kadar bütün melekler kanatlarıyla vallahi sana gölgelik yapacaklardır buyurdu. İslam mücadelesi kardeşlerim, öyle oturup kalmakla, öyle zevk-ü safa ile yaşamakla, bu millet neyi istiyor Allah'tan? Bu millet neyin sevdasında? Bu millet neyin peşinde? Bu millet hangi davanın peşinde? Bir kere bunu anlatmak lazım. Bu millet maddenin, eşyanın, servetin, menfaatin, dünyanın peşindeyse hiç mahşerde şefaat-i Mustafa'yı arzu etmesi mümkün olmayacaktır. Bir kere daha ayet-i celileyi okumadan geçmeyelim. Hani Allah'ımız, Rabbimiz, Rabbül Alemin ümmeti Muhammed'e şöyle hitap etmiyor muydu? Ey müminler! Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Sizden evvelki Müslümanların, ashab-ı kiramın, tabi'in-i kiramın, şühedâ-i izamın başına gelen perişanlıklar, kan ve can fedakarlığı sizin de başınıza gelmedikçe cennete gireceğinizi zannetmeyin, sizi kabul etmem diyor Allahu Teala. Bir zannı batıl olur, yanılmış oluruz. Em hasibtüm, zannediyorsunuz, böyle mi zannediyorsunuz? Yani zannetmeyiniz demektir. İstifham-ı inkariyle, hayır böyle zannetmeyin, sizden evvelkiler nasıl mücadele ve muharebe ettilerse, nasıl kanlarını ve canlarını verdilerse, siz de böyle yapmadıkça cenneti ummayasınız, cennete dahil olmanın arzusunu sakın ızhar etmeyesiniz buyuruyor. Bir sahneyi daha arz etmeden geçmeyelim. Bakınız, bakınız, yine Uhud meydanında sahabe-i kiramdan mukaddes mümin Katade bin Numan var. Hazreti Katade, Numan'ın oğlu Katade, ne mübarek sahabi. Uhud cenginde Resul-i Zişanımıza bir yay hediye etmişti. Ya Resulallah, bu yayı sana hediye etmek istiyorum demişti. Resul-i Zişanımız da o yayı kabul etmişti. O yayla Resul-i Zişan bir miktar ok attıktan sonra tekrar onu Katade'ye hediye etti, iade etmişlerdi. Hazreti Katade o yayla ayakta sabit durarak Resulullah'ı müdafaa makamında durmadan düşmanın üzerine ok atmaya devam ediyordu.
Birdenbire müşrikler tarafından gelen bir okla Hazreti Katade'nin gözüne isabet etti. Hazreti Katade'nin gözü yerinden fırlayarak yanağına dökülmeye başladı. Göz bebekleri dışarıya fırladı, parça parça oldu. Avuçlarının içine göz bebeğini alarak Resul-i Zişan'ın yanına geldi. Ya Resulallah, şu halimi görüyor musun? Gözümü kafirlerin okları yerinden söküp avucuma döküldü ya Resulallah diyordu. Resul-i Zişan'ımız sabret Katade, eğer sabredersen makamın cennet olacaktır buyurdular. Hazreti Katade buyurdu ki, ya Resulallah, bu gözümün birisinin kapanmasını istemiyorum. Gözümün böyle kör olmasını istemiyorum. Ben yeni evlenmiş bir sahabeyim. Genç ve güzel bir hanımım var. Beni böyle kör görürse hoşuna gitmez. Bana dua et, beni tedavi et ya Resulallah diyordu. Resul-i Zişanımız yanına çağırdı. Mübarek eliyle o yerinden çıkmış olan gözünü Bismillah diyerek aynen yerine koydu. Onu tedavi etti ve ona cennete nail olması için ayrıca dua etti. Katade diyor ki, ömrümün sonuna kadar o Resulullah'ın yerine taktığı gözüm billahi ağrımadı, öbür gözümden daha mükemmel görmeye devam etti diyor. Sahabe kardeşlerim mücadele etmişlerdir. Onların başına gelen bizim de başımıza gelmedikçe İslam inkılabı, cennete nailiyet beklemeyesiniz kardeşlerim. Aynı şey tecelli edecek. Eğer buna razı olursanız, bu mücadeleye, fedakarlığa, bu muazzam cennet davetine katılacak olunursa aynı netice tecelli edecektir. Hiç de şüphe, tereddüt bulunmaması lazım. İşte ayet-i kerimenin sonunda Cenab-ı Hak misal veriyor. Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ. Öyle zararlar, öyle sıkıntılar sarmıştı ki o müminleri ve zülzilû, öyle sarsılmışlar, öyle perişan olmuşlardı ki hatta yakûler rasûlü vellezîne ma'hu, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ve yanındaki bütün müminler feryadu figan ederek meta nasrullah, Allah'ım yardımın nerede kaldı diyorlardı. Allahu Azimüşşan onların o halini görünce ela inne nasrallahi karib, artık korkmayın, işte bütün yardımım geliyor, işte bütün kudretlerim, bütün melaike ordusu sizinle beraberdir, İslam inkılabı tecelli edecektir buyuruyordu. Aynı şey bizim için de vaat edilmiştir. Allah vaadinden dönmez. İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad. Allah sözünden dönmez. Biz de bu mücadeleye girersek Allah'ın vaat ettiği netice dünyada da cennet, ahirette de cennet mutlaka tecelli edecektir. Neslimize sahip olalım. Gayemizi, gayretimizi Kur'an ile besleyelim ve bu davada en ufak bir korkuya, şüpheye, endişeye kapılmadan devam edelim. Kardeşlerim, böylece bu mevzunun devamı henüz bitmedi. Öyle şehitler, öyle şehitlik meseleleri ve mertebeleri var ki henüz biraz daha izah etmek ve açıklamak ihtiyacı duyuyorum. Haftaya aynı konuya Allahu Azimüşşan nasip ederse devam edeceğiz.